Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Adı Merge Monster Blue Monster diye bir oyun. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane bakalım ki falan var. Biliyorum karakterlerin adlarını. Ha, bunu buraya koy diyorsan. Start fight. Ne olacak bakalım. 2 dolar 2 dolar veriyor. Ne kadar da zengin olduk la. Zenginiz artık. Arkadaşlar ben bayağı az önce reklam izledim. Arkadaşlar ben bir 6000 yaptım parayı. Aa 100 var orada. Bekle, o yüzlük bu şeyi alalım mı? Şimdi böyle yapacağız. Ne oluyor? Abi, oha! Evet arkadaşlar. Bunu alacağım. Oha! Bu ne lan böyle? Buraya bu şeylerden koyalım. 38 oh! Arkadaşlar ben para kastım birazcık daha. Ha, bu da aynı. Hadi şimdi o Poppy'yi yaptım. Poppy'yi. Oha! Oha, bunu alıp geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar. <laughs> Yine bir şey almış olabilirim. Tamam, ne diyorsun artık? Yine 82 bin. Yuh! 300 bin arkadaşlar alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi start fight diyelim. Öldürdük direkt. 5000 ne lan? No thanks. Şimdi bizde uy bayağı fazla varmış lan. Şimdi arkadaşlar gene start fight diyorum çünkü illa ki öldürürüz. 32 bin yok ya. Bana yeter o para. Hadi claim claim.
Öldürdük gene. Abi gene fazla bir şey. Bu ne lan? Spin dedik. Ne veriyor? Aa, çok güzel şey verdi değil mi? Bakalım mı? Şimdi deniyoruz. Öldürdük direkt. Ha, kutu diyor. Her zaman çaprazlamasına yapılır. <clears throat> Hadi Lucky Box geldi. <clears throat> 200 bin olur olur. Arkadaşlar tamam. Birazcık Bunz Bunny'den ilerleyelim. Bizim para 1 milyon olsun ya da ya. 1 milyon yapalım değil mi? Yok ya, no thanks şu an. Arkadaşlar biz çok ileride olduğumuz için direkt öldürürüz bunları. 1 milyon olmuş, 500 bin olmuş. Evet arkadaşlar, şimdilik bence bir şey basmaya gerek yok ya. 1 milyon geldi şimdi. Arkadaşlar ben böyle bir şey yaptım şu an. Çok hızlı para geliyor ya. Ben böyle para kasacağım arkadaşlar. Reklam izleme. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik bu 5000 olduğu için ucuz bir şey. 13.000 oldu, 14.000 oldu. Neyse, önemli değil. Ucuz bir şeymiş. Reklam izlemiyoruz. Arkadaşlar biz şu an çok zenginiz zaten. Hadi lan bir izliyorum. Arkadaşlar şu an ben bayağı bir şeyler yaptım. Arkadaşlar ben kendim kasılacağım. Kendimiz kasılıyoruz arkadaşlar. Rastgele şeyler açtık. Tüm. Bayağı iyi şeyler geliyor. Sadece start fight diyorum. Çünkü biz yeniyoruz her halükarda. Arkadaşlar bence burada videoyu bırakalım. Görüşürüz.